Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim, biliyorsunuz dün tahtadan bir otel yapmıştım. Şimdi beğendiyseniz bugün onun Legosunu yapacağım arkadaşlar. Nerede olduğunu söyleyecekseniz eğer masamda yapacağım. Kalemliğimi kaldırayım bu arada arkadaşlar. Evet, Legomuza geç, otelimize başlayalım. Bakın arkadaşlar, benim Legolarım şöyle. Başkaları da var bu arada. Önce tüm Legolarımı dizeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte bir kule yapmak ister misiniz? Bence bugün bir kule yapalım arkadaşlar. Bakın şöyle başka Legolarım da var. Gözlü. Bakın böyleleri de var arkadaşlar. Bu bahçesi olsun mu? Bence bahçesi olsun arkadaşlar. Şimdi hazırsak başlayalım. Önce bunları birbirlerine takalım. Bizimki büyük bir kule olacak ama umarım yıkılmaz. Biraz yüksek olması için altına bunu koyuyorum arkadaşlar. Eğer kuleyi de beğenirseniz iki tane aynı anda yapacağım arkadaşlar. Bu arada yarın çekilişimiz var, söyleme unutmadan. Ama bizimki böyle değişik bir çekiliş. Ama böyle biz oyuncak çekilişi yapıyorum arkadaşlar ben. Şimdi görüyor musunuz arkadaşlar? Ben kuleyi böyle biraz değişik yapmak istiyorum. Böyle büyük bir kule olsun. Değil mi? Bakın asaya benzedi biraz. Krallar böyle elinde taşır ya. Şöyle biraz kaldırdım, göstereyim arkadaşlar. Size bir taklit yapmamı ister misiniz? Hey muhafız askerleri, atın bunları zindana. <laughs> Komik de değil mi bence? Arkadaşlar bu arada yarın da bir şarkı videosu çekeceğim. Ama şarkının ne olduğunu söylemem.
Evet, şimdi bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Baya güzel bir kule olacak bizimki. Tam 3 katlı olacak. 2 katını yaptım arkadaşlar. Bakın bu birinci katı, bu ikinci katı. Şimdi son kata geldim. Dünkü oteli hatırlıyorsunuz, Kral Dairesi bence en güzeliydi. Yorumlarda yazmışsınızdır umarım. Üçüncü katı yapalım. Na, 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 na. Şöyle göstereyim arkadaşlar yıkılmadan. Bakın görüyor musunuz ne kadar büyük oldu. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi sıra geldi yıldızları izlenecek yere bakın. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Şöyle göstereyim. Ama biraz büyük olacağı için böyle görünüyor arkadaşlar. Peki şöyle yap. Bence böyle daha güzel değil mi arkadaşlar? Hem tutacak yeri var. Şimdi arkadaşlar bu biraz her an düşebilir ama yeniden böyle olacak yani arkadaşlar. Adı üstünde bu da bir yapboz sayılır. İşte bitti. Şöyle arkadan göstereceğim arkadaşlar. Kuleyi beğendiniz mi? Bir bakalım isterseniz. Yani bayağı bir güzel oldu diyeceğim. Şu kuleye bakın. Üf. Görüyor musunuz? Şöyle bir çevireyim. Görüyor musunuz kuleyi? Görüyor musunuz mu? Vallahi iyi yaptım he. Eğer siz de böyle kuleler yapmak istiyorsanız, benim gibi Legolarınız varsa benim kanalımı izleyebilirsiniz. Başka bir aktivite videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.